İyi bir merkez bankacılığı tahmini değiştirmemeyi mi gerektirir? Hani biz bu konuda ısrarcıyız ve biz ne olursa olsun buraya ulaşmaya çalışıyoruz ısrarını mı gerektirir? Yoksa e, içinden geçilen sürecin dikte ettiği gerçeklere göre bir, bir strateji değiştirmeyi mi gerektirir?
Strateji değiştirme sürekli.
Şimdi bu aslında başka bir ülke için bu kadar kritik olmayabilirdi ama şu anda ücret artışlarının gündemde olduğu ve ücret artışlarının sürekli bu, bu platformda bile aslında konuşan bazı iktisatçılar tarafından ileriye dönük projeksiyonlar üzerinden bu ücret artışlarının yapılması gerektiğinin, e, dezenflasyonist mücadele için çok önemli olduğunu falan iddia eden çok fazla isim var. Bunların bazıları da muhalif isimler bu arada. E şimdi tamam öyle yapalım. Gerçekten de baktığında textbook, yani ders kitaplarında anlatıldığı şekliyle enflasyon projeksiyonuna göre ücret artışı yapmak muhakkak ki dezenflasyonist sürece katkı sağlayabilir. Ama sizin projeksiyonunuz yanlışsa ve yani tutmuyor ve yanlış.
Tutmadın.
O zaman şöyle bir noktaya geliyor, yani enflasyon zaten artıyor ama alım gücü enflasyonun artış hızından çok daha hızlı bir şekilde eriyor. Bizim sürekli aslında tutmaya çalıştığımız şey burada fiyat istikrarıymış gibi gözükse de fiyat istikrarı Merkez Bankası'nın, yani para politikasının asıl amacı fiyat istikrarı, ama biz neden fiyat istikrarıyla ilgileniyoruz yahu? Yani buna mekanik bir yerden yaklaşmanın bir manası yok. Fiyat istikrarını istiyor olmamızın sebebi insanların alım gücünde herhangi bir erime olmasın. Bu yani aslına bakacak olursanız en temelde. Siz doğru düzgün katma değerli bir üretim yapabilin. Sizin kurunuz stabil kalabilsin vesaire vesaire.
Ve maaşlar yüksek olsun yani sonuçta.
Ve maaşlar yüksek. Yani sonuçta eğer sizin yüzde otuz enflasyonunuz varsa yüzde otuz beş ücret zammı yaptığınızda insanların alım gücü de göreli olarak en azından kısa vadede yükselmiş olacaktır mesela. Yani o yüzden enflasyonu tek başına alıp bu üç puan düştü, beş puan yükseldi obsesyonuyla hareket etmenin artık hiçbir anlam ifade etmediği bir